Azer
Eğil.
Şarapnel geliyor. Bizim mi bu? Evet, şu anda çok tehlikeli bir bölgeden geçiyoruz.
Tehlikeli yollardan geçtiler,
Amacımız özgür. Şu anda bakın karşıda yine bir bomba düştü. Hemen şuraya da düştü. Sağ tarafa. Sağ taraf Bülent.
etraflarına bomba düşe düşe ilerlediler.
Siz
Ay şey, maşını şeyler de ver buraya.
Ya
Sigareti söndür bir dakika, sigaret baktı onlar atılır. Onlar atırlar uşağı.
Buraya dünyada ilk giren haber ekibi oldular.
Bundan sonrası çok riskli. Cebrail'e çok yaklaştık.
İşgalden kurtarılan şehri T V yüz izleyicileri için görüntülediler.
Ve işte kurtarılan toprak. Evet, şu anda işgal altından kurtarılan topraklardan birine Cebrail'e doğru gidiyoruz. Kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile birlikte şu anda e, çatışmalar devam ediyor. Bir e, özellikle e, birçok isabet almış bir yoldan gidiyoruz şu anda. Bakın karşıda yine bir bomba düştü. Ancak Azerbaycan ordusu hemen şuraya da düştü. Sağ tarafa. Sağ taraf Bülent. Evet, şu anda çok tehlikeli bir bölgeden geçiyoruz. Amacımız özgürlüğüne kavuşan, işgalden kurtulan Cebrail'i e, sizlere göstermek. Yaklaşık otuz yıldır işgal altındaki Fuzuli'ye gitmeye çalıştık, gidemedik. Şimdi Cebrail deniyoruz. İnşallah Cebrail'de dalgalanan Azerbaycan bayraklarını sizlere göstereceğiz.
Azerbaycan'ın işgalci Ermenistan ordusuna yönelik karşı saldırıları hız kesmiyor.
Bunlar İHA savar galiba.
Dağlık Karabağ ilerleyişini sürdüren Azerbaycan ordusu işgal altındaki kent ve köyleri bir bir kurtarıyor. İşte kurtarılan o kentlerden biri otuz yıldır işgal altında olan Cebrail'di. Bölgede ateş hattında gelişmeleri an be an takip eden T V yüz ekibinden Burak Ersemiz ve Bülent Kördemirci işgalden kurtarılan Cebrail'e gitti.
Sağ tarafımız İran sınırı. Sol tarafta da kaçan Ermenistan ordusu var. Sağ tarafta İran köylerini de görmek mümkün ama şunu da söylememiz lazım. Azerbaycan o kadar hızlı davranıyor ki hem savaşıyor işgalci Ermenistan ordusuna karşı hem de bakın yollara bu elektrik direklerini de o çatışmalar sırasında diktiler. Yani bir yandan da Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'a doğru e, altyapı çalışmalarını da tamamlıyor.
Cebrail yolunda ele geçirilen işgalci Ermeni, Ermeni ordusuna ait bir siper. İşte gördüğünüz gibi yoğun çatışmalar yaşandı. Buradaki işgalci Ermenistan güçleri tamamen etkisiz hale getirildi. Ve aynı zamanda bakın tamamen Azerbaycan'dan gelen Azerbaycan'dan gelen yola bakıyor. Siperler tepelerde de var. Buradaki Ermeni askerleri de kaçtı ya da etkisiz hale getirildi. İşte Cebrail yolu burası. Kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile ısrarla söylüyoruz. Şu anda Azerbaycan topraklarındayız. İşgaldeki Azerbaycan topraklarına ayak bastık. T V yüz olarak belki de Türkiye'de ve dünyada ilk kez biz geldik buraya ve işte görüntüler bunlar.
Ekibimiz hala Ermenistan ordusu tarafından bombaların atıldığı tehlikeli yollardan geçti.
Evet, yolumuz uzun ve tehlikeli. Gördüğünüz gibi bütün mevzilerde tanklar, toplar, zırhlı araçlar işgalci Ermenistan ordusunu kovalıyor. Her gün biraz daha ileriye geliyor Azerbaycan ordusu ve işte tam da cephenin içindeyiz. T V yüz ekibi olarak tam da çatışmaların içindeyiz. Hem sağımıza hem solumuza ne yazık ki işgalci Ermenistan ordusunun attığı toplar düşüyor. Ama biz inşallah Cebrail'i, özgürlüğüne kavuşan Cebrail'i sizlere göstereceğiz.
Hayatları pahasına Cebrail'e ulaşan ekibimiz, kente giren dünyadaki ilk basın ekibi oldu.
Evet, ateş hattındayız. Şu anda Dağlık Karabağ'a girdik. T V yüz ekibi olarak bakın hemen yolun ilerisi tabii tabela iyice bozulmuş. Yıllarca işgalci Ermenistan ordusu burada hiçbir şey yapmamış. Evler yıkık, tabelalar bu şekilde. İlerisi on iki kilometre sonra Cebrail ama burası da işgal altındaydı. Şu anda bulunduğumuz topraklar Dağlık Karabağ toprakları, Azerbaycan'a ait Dağlık Karabağ topraklarındayız T V yüz ekibi olarak. Ve işte gördüğünüz gibi bütün bu evler yıllardır işgal altındaydı. Şu anda sık sık buraya işgalci Ermenistan ordusu tarafından top atılıyor. Bize buradan daha ileri gitmememiz söylendi. İşte gördüğünüz gibi Azerbaycan ordusu buraları ele geçirdi. Askerlerin moralleri yüksek ve ilerlemeye devam ediyorlar Dağlık Karabağ'da.
T V yüz ekibi kurtarılan kenti işte böyle görüntüledi.
Evet, şu anda dediğimiz gibi Dağlık Karabağ'dayız. İşgalci Ermenistan ordusunun kaçtığı topraklardayız şu anda. Çatışmalar sırasında işte bu birçok araç, sivil araçlar da tahrip oldu. Bunları da hemen arkada yine Azerbaycan askerleri var.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burası en ön cephe ve kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile birlikte buraya kadar geldik. Bundan sonrası çok riskli. Cebrail'e çok yaklaştık. İşte gördüğünüz gibi hemen Cebrail'in girişi işgalci Ermenistan ordusundan ele geçirilen evler. Selamünaleyküm. Allah'a emanet. Nasılsınız? Türk gazeteciyiz. İyi.
Görüntüler, işgalci Ermenistan ordusunun da nasıl kaçtığını gözler önüne serdi.
İşte Azerbaycan tankları, zırhları, kahramanlar bunlarla geldi. Fuzuli alındı, Cebrail alındı, birçok köy alındı. İşgal altındaki birçok yere Azerbaycan bayrakları asıldı. Hemen ileride de çatışmaların en yoğun olduğu anlarda tahrip edilmiş e, işgalci Ermenistan ordusuna ait bir personel taşıyıcı bulunuyor.
Ermenistan saldırıları nedeniyle hızlı hareket etmek zorunda kalan ekibimiz zaman zaman koşmak durumunda kaldı. Kurtarılan Azerbaycan köylerini de görüntüledi.
Evet, koşarak geçin diyorlar her yerden. O yüzden hızlı davranmak zorundayız Kördemirci ile birlikte. İşte dediğimiz gibi yine kurtarılan Türk köyleri, yani Azerbaycan köyleri inşallah buraya kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile birlikte otuz yıl önce buradan göç etmek zorunda kalan vatandaşlarla birlikte geliriz. Onların tekrar ana topraklarına, öz topraklarına yerleştikleri günleri de görüntüleriz. O da herhalde bu savaşın sonunda en yakın zamanda göreceğimiz manzaralar içinde.
Eğil.
Şarapnel geliyor. Bizim mi bu?
Yo yo onlar attı. Ermenice yazı.
Azerbaycan ordusu sadece Ermenistan askerlerini kovalamadı. Kentte işgalcilerin yaptığı anıtları da bir bir yıktı.
İşte işgalci Ermenistan ordusunun Cebrail'in girişine yaptığı bir anıt, o da Azerbaycan askerleri tarafından böyle bu şekilde tahrip edildi. Evet, tekrar geriye dönmemiz gerekiyor. Şimdi buradan bir an evvel gitmemiz söyleniyor. Ancak şunu söyleyebiliriz. Şu anda bastığım topraklar işgalden kurtarılmış topraklar. Bunlar öz Azerbaycan toprağı ve işgalci Ermenistan'ın terörist ordusu buradan kaçtı.